Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği Genel Müdürü vatandaşların merakla beklediği bir konuda açıklama yaptı. Walsh tarih vermese de yeni teknolojiler sayesinde el bagajında sıvı kısıtlamasının kaldırılacağını belirtti. Uçaklarda güvenlik gerekçesiyle getirilen sıvı yasağı bilgisayarlı tomografi tarayıcılarının sunduğu gelişmiş güvenlik özellikleri sayesinde gereksiz hale gelecek. Bu tarayıcılar sayesinde güvenlik kontrolleri daha hızlı ve verimli bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. Walsh açıklamasında gelecekte sıvı kısıtlamalarının kaldırılacağına inanıyorum ancak şu anda kesin bir tarih vermek mümkün değil dedi ve değişikliğin henüz kesinleşmediğini vurguladı. iki bin altı yılında uygulamaya giren yasak iki bin on dokuz yılından bu yana başta Amsterdam ve Roma olmak üzere Avrupa'daki birçok büyük havalimanında uygulanmıyordu ve yarım litrelik şişe suyu, bir şişe kontak lens solüsyonu veya büyük bir şişe parfüm gibi sıvı ürünleri el bagajında taşımak mümkündü. Ancak bu yıl Eylül ayında Avrupa Birliği Komisyonu'nun kararı uyarınca bütün Avrupa havalimanlarında el bagajlarında taşınabilecek sıvı miktarı yeniden yüz mililitre ile sınırlandı. Sıvı taşıma yasağı özellikle yolcular tarafından yoğun olarak eleştirilen bir konu olmaya da halen devam ediyor. Sizce doğru bir uygulama mı? Yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.